Gördüm. Battlestate Games, e, Escape from Tarkov'un kurucusu şu an Twitch'ten banlı. Geri zekalar birbirine silah tutup böyle şaka yapmış. Twitch'te hayırdır amına kodum deyip banlatmışlar. Haklı ban. Yani ba- ban haklı şimdi. Yani o, o, o yüzden iki sene bu arada, evet, iki sene önce de aynı boktan ban yediler bu arada. Aynı bok iki sene önce de yaptılar bu herifler. Payday üçün evet Steam şeyi çıkmış. Ee, sayfası açılmış. Wishlist yapabiliyorsunuz. Ne zaman çıkacağı bilinmiyor ama Türkçe aynı zamanda. That's Pogu. Sarhoşların yayın yapmasınlar bu herifler. Ya bir de yayında sarhoş oluyorlar salaklar. Ya müthiş bir gerçeklik bu herifler yani cidden. F T kendi yayınımı alsam üç sene sonra oynar- oynarsın. Ben hala oynuyorum. üç sene önce aldım. Hatta daha önce aldım hatta galiba. Ben iki gün önce yüz metreden pompalıya sıkadan tek yedim. Yersin. Hiç şaşırtmaz. Ne kadar işte. Tarkov mu? yedi yüz T L galiba şu anda. Tarkov hep Euro. Tarkov hep Euro. Euro endeksli. Hep de hiç değişmiyor fiyat. Fiyatı hep aynı. Yıllardır aynı. Ama saplıyorlar sağ olsun. otuz beşten kırk beş oldu. Ha, arttı mı standartı? De on, on euro daha saplamışlar. Geç kaldınız. Daha da sikildiniz. Bu saatten sonra almayan bir daha alamaz. Ya evet, Tarkov'u abi alacaktınız. Tarkov'u yıllardır hala Steam'e bekleyen bir copiumcular var. Yani gittikçe daha da pahalanıyor oyun. Gittikçe hani hem euro olarak daha pahalanıyor hem de T L olarak pahalanıyor. Gittikçe sikiliyorsunuz. Ha, bir de oyun da oynayamadınız. Yani dört yıldır hala hem oyunu oynayamıyorsunuz hem şey yapamıyorsunuz. O, o oyun da daha pahalanıyor. Ya oyun eskidi. Oyunda o eski mi ya? Tarkov her zaman canlı. Tarkov her zaman canlı abi. Yani her yani altı ayda üç ayda bir pardon altı ayda bir Tarkov oynayabiliyorsun. Tarkov'a satabilsem. Tarkov'u kimse almıyor. Çünkü Tarkov'u şu yüzden almak istemiyor insanlar. Tarkov'da mail değiştirme diye bir şey yok. Hesap satımını engellemek için adamlar ki akıllıca mail değişimi diye bir şey desteklemiyorlar. Bu yüzden de kimse almıyor. Ve haklılar. İyi de yapıyorlar. Bir de çok hileci var. Hileci var. Hileci var. Ama iğne deliğine ko- yani şöyle bir şey, iğne deliğine saklansan da adam koşuyor buluyor şeyi mesela o o hile olmak zorunda değil. Hileci genellikle zaten aim wall yapmıyor, öyle söyleyeyim. Yani ö- öyle bir gerçeklik var. Tarkov'da hileci wall yapmıyor. Seni bulmuyor zaten. Adam map'in başından senin sonuna vurabiliyor. Veya yani ya dediğim gibi yani hileci mesela şey yapabiliyor. Map'in bir ucundan diğer ucuna item'ı çalabiliyor. Hileci adam bulmuyor genellikle. Değil mi? Anlık oyun P M C olarak yapman lazım Karam, evet. Her şeyi P M C ile yapman lazım. Steam anlık oyuncu sayısının sence doğruluğunu doğru. Niye yalan söylesinler ki? Dün Mito'ya hileci öldü. Adam bir gör random sıkıyor ve ölüyor. Yok, o hileci değildir. Scav'dır arkadaşlar o.
Şöyle söyleyeyim. Hileciler şu anda normal öldürmüyor. Hilecilerin şöyle sistemleri var artık. Yani E F T'de e, olan hileci şeyi şöyle çalışıyor. Sen mesela item olarak e, senin item value'nu görebiliyor. Item value'nu görebiliyordan kastım şey olarak görebiliyor. Ee, adam direkt info olarak senin uzaktan item value'nu görebiliyor böyle beş yüz bin bilmem ne filan. beş yüz bin değilse item value'sunu vurmuyorlar bile seni. Hiç hiç siklemiyorlar bile seni. Öyle diyeyim. Bir de elinde sonunda şöyle dediğim gibi yani ben hileci denk geldiğini düşünmüyorum ee, Mito'ya. Yani Vipe'ın bu kadar başında adam avlamıyor hileciler. Fakir bu değmez moduna giriyorlar. Aynen öyle. Ki yani Mito'da yedi yirmi dört sadece Mosin'e giren bir adam olduğu için hilesiz sağlam bir oyun hiçbir zaman göremeyecek mi? Göremezsin. Ne haber lan Ramazan? Siktir git. Ah be abi. Ah be Ramazan. Ne olmuş? Oğlum adam yayıncı zaten. Hile falan değil ki.
Bu ne?
Neye ölüyor? Adam nerede? E şurada değil mi adam? Adam yayıncı oğlum. Görmedik, sağda iyi bak. Şuradaki mi? Dur bakayım. Ha şurada.
Bu ne?
Desync oğlum bu. Normal vurmuş işte. Bu hile değil ki. Bu desync. Bu Tarkov direkt. Bak şurada herif pikliyor, görüyorsun.
Bu ne?
Çıktığını görüyorsun. <laughs> Bu hile değil. Ama bu Tarkov. Alı Niye nasıl alışmadı bu herif bu Tarkov'a? Ya bu adam hala bu kadar senedir Tarkov oynayıp Tarkov'un desync'ine. Oğlum ben geçen gün duvarın arkasında öldüm koşarken. Yarım saniye, bir saniye, bir buçuk saniye desync yedim. Yani cidden bir buçuk saniye desync yedim. Ben duvardaydım direkt. Ondan sonra bir head ice. Anla ki. Tarkov alışıyorsun. Yarak gibi oyun. Seviyorsun abi. Bağımlılık yaratıyor. Böyle elin böyle kolun kaşıyasın geliyor. Ben normal üst kattan pikleyip ikinci kata inerken öldüm oldu. Ha bana öyle oldu işte. Bana aynısı oldu. Yapacak bir şey yok. Tarkov bazen böyle. Oyun var bugün Tarkov, Tarkov oluyoruz arkadaşlar. Bugün grind zamanı. Aa bu arada sesler tamamen bozuk oyunda. Ee, şöyle sesler bozuk. Mesela bazılarınız stealth oynamayı, red oynamayı çok seviyorsunuz biliyorum. Eğilip böyle en yavaş hızda koşuyorsunuz falan ya. Hayır, bozuk. Şu anda eğilip en aşağıda yürüseniz normal ayakta ortama hızlı yürüdüğünüzde aynı sesi veriyorsunuz. Yani eğilmeyin. Boşu boşuna ses vermemek için. Yani bir şey değişmiyor.
İleride bir lab girmen yok mu? Yok. Lab bok gibi. Lab'i sevmiyorum. Hileci dolu. Ben elimi seviyorum, sesle alakasız. Ustam sen tadının keyfini biliyorsun. Düzeltirler değil mi? Bu tam Star Wars mimi gibi. İnşallah. Düzeltirler. Aynen. Aynen. İnşallah abi. Çok güzel oyun. Tabii. Lab evet, Türkiye'nin Dust ikisi. Herkes lab gir istiyor. Ya bırak, başka mapler de güzel. Ya geçen ben geçen normal gidiyordum. Woods'a girdim görev için. Bu e, bir iki görev için scav vurayım falan diye. Abi bir tane scav çok uzaktan çıkı bir iki divide my cheeks dedi. Dedim ki Allah'ım sen çok büyüksün. Bu mermiyi kafama getirme. Getirdi. yüz, yüz metreden headshot yedim shotgun'la. Kader. Kader, kader happens diye. Evet, çok head eyes. Ben head eyes da değil, şey thorax. Ben ben Scav'dan kaçıyorum bu arada. Ya ben cidden ismim benim karakterim bu sefer Thorax Enjoyer. İki wipe'dır Thorax Enjoyer olarak takılıyorum. Hiç bu yani maksimumda enjoyluyorum. Cidden yani isim o kadar güzel ki. Jagged ne yapacaksın oğlum? Gaben mısın? Niye C S G O hakkında ne düşünüyorsun diye spamlayın. Benim düşündüğüm ne önemi var? Kaç level'ım? on yedi veya on sekizim galiba. Ah oh parkur. Format. Çok şurada on yedi milyon yapmış. Canımsın. En iyi abonem sana hoş geldin. Bam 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 da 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 bam bam bam. Box o, o, bu, bu. Ben oyuna yeni başladım. dört gündür falan oynadım. Nasıl level kasacağını anlamadım. Level görevleri yap abi. Görevleri yap. Yani en iyi yapabileceğin şeyler görevleri yapmak. Ama çok zorlaşmış. Ya adamlar ne yapmış biliyor musunuz? Wipe'ı gittikçe uzatmak için bu herifler çünkü gittikçe maplere de daha uzun aralıklarla çıkartıyorlar. Hani salıyorlar oyunu hafif hafif. İnanılmaz şey yapmaya. Bir, evet bu arada bazı key'ler single use oldu. Unknown key ve machinery key, e, Golden Go- Pocket Watch almak için olan key'ler bir kullanımlık oldu. Haberiniz olsun. Onun dışında birçok key çıkmıyor artık. Direkt çıkmıyor. Ben de yaptım bu arada. O key'leri bulmuştum. Hatta ondan sonra bendeki key eksi bir oldu bu arada. Key bende durduğu için inventory'de çalışıyor gibi çalış, şey çalıştı. Ee, Frosty'yi açtım. Öldü abi onda. Ondan sonra key de piç oldu. Sonra tekrar bir custom'a girdik. Tak bir tane daha key bulduk. Onu da çıkardık.
Director's Office'i bulamadım. Şu anda orada tıkandım. Gidiyorum tuz buluyorum. Milleti key'lerle takaslıyorum. Tuz çok iyi. Evet, tuz çok iyi bu arada harbiden. Ben de Director's Key lazım şu anda şey için. Ee, ekran kartı için lazım. Yok, Phase'i biliyorum. Sen, sonra ikinci bir tane daha orası ekran kartı var ya. O kısım var. Şeyi hallettim. Aa, oranın ilk görevini hallettim. Ee, bu informant görevini hallettim. Sonraki ekran kartı görevini halletmeye çalışıyorum. Scav'lar inanılmaz buff'lı. Ya manyak manyak oğlum Scav'lar. Oğlum girelim, canım çekti. Vallahi canım çekti. Elim kolum titriyor. Vallahi bak elim kolum titriyor. Dayanamıyorum, oynamak istiyorum. Hemen abone olun.